Arkadaşlar ben Yusuf Soysal. Benim maraton yüzme havuzu vlogum part 2'yi çekiyoruz. Gene bakalım bizi neler bekliyor. Gene hiçbir fikrim yok. Umarım güzel şeyler olur. Gene takla falan gelecek. Her şey gelecek. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha önce dediğim gibi ne tür videolar istiyorsanız yorumda bildirin. Elimden geldikçe yavaş yavaş yapmaya çalışacağım. Gene minibüs bekliyorum. Gene hava çok sıcak. Gene yanacağım. Ve bunu bildiğime rağmen gene gidiyorum. Bu Burak'la gittiğimiz zaman Burak'ın sırtı falan çok pis yanmış. Annesi ona kızmış. Bana söyledi. Yani keşke götürmeseydim yani ben bilseydim annesi kızacağını. Ama daha doğrusu şöyle bir şey var. Şimdi biz bilmiyorduk sırtımız yanacağını. Biz de ilk defa yani böyle bir şeyle karşılaştık. Yani havuza gittik, tamam yüzdük, ettik, eğlendik ama biz nereden bilek sırtımız falan yanacak? Yani bizim de bilgimiz yoktu. Yani böyle bir şey ki gerçekten bilseydik ben o çocuğu götürmezdim yani. Maraton havuzu vlogu part 2 kuzenimle çekeceğim. Kuzenim İstanbul'dan geldi dün. Malatya'ya bugün geldi. Askerden gelmiş. Onunla beraber işte maraton yüzme havuzuna gideceğiz. Yoksa başka biriyle gidecektim. Ona bir sözüm vardı çocuğa. Ona da başka bir zaman söz verdim işte. Şimdi ismini söylemiyorum burada. Onunla ayrı bir video gelecek. Belki onunla part 3 gelebilir. Ya umarım güzel bir video olur ya. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Heh, minibüs geliyor. Arkadaşlar minibüsten indik, şu an çarşıdayız. Bir otobüs durağına uğrayacağım. Karta bir yükleme yapacağım. Otobüse gideceğim için maraton yüzme havuzuna. Ondan sonra kuzenimle buluşacağız maraton yüzme havuzunun orada. Ondan sonra onunla beraber içeri giriş yapacağız. Ondan sonra hareketler falan gelecek.
Bu arada çok hareket beklemeyin. Yani oranın görevlisi falan kızıyor. O yüzden onlara görünmeden ufak tefek bir hareketler falan yapmaya çalışacağım işte. Yani geçenki videodan bilirsiniz zaten. İlk taklayı attığım zaman ön takla attım. Ondan sonra uyarı aldım. Takla falan yaptım. Gözükmeden bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, karta yükleme yaptım. Şimdi çevre yoluna gidiyorum. Üniversite otobüsüne falan bineceğim. Maraton yüzme havuzunun oradan ineceğim. Arkadaşlar çevre yoluna geldik. Şimdi bir ATM'den para çekeceğim ben. Ondan sonra otobüse bineceğim. Maraton yüzme havuzunun yolunu tutacağız. Arkadaşlar maraton yüzme havuzuna geldik. Geçen sefer zor bulmuştu. Bu defa bildiğim için direkt yanında indim. Şimdi kuzenimi bekleyeceğim. Kuzenim geldiği zaman havuza giriş yapacağız.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Şu an havuzda kimler var? Bir onlara bakalım. Evet arkadaşlar, kuzenimle buluştuk. <laughs> Çekeyim seni.
Şey?
Havuz galiba az kalabalık ya, fazla kimse yok da. Mustafa var ya, hoşa bulacağız yemin ederim.
Oğlum ben ne bileyim. Abi selamünaleyküm. Kart geçiyor. Oo, abi ben hatırladım. Ben çıktım buraya geldim. Kaç sene önce buradan çıkmışım abi.
Oğlum ayağım yandı la. Üf. He? İnternet var mı sende? No, Mustafa hadi.
Mustafa! Mustafa!
İçinde az var. Oğlum ben çıkmam, hayatta içmem.
Mustafa. Mustafa.
Mustafa! Mustafa!
Mustafa.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Öyle bir kız nedir?
Yukarı doğru çıkar, ben aşağı ineyim. Durun durun, yavaş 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 yavaş, bir dakika. He?
Buradan bütün yüzmecilere meydan okuyorum.
Senin ben babanın ne? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Takla falan yasak olduğu için fazla hareket falan yapamadık. Bu tür videoların devamı için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.